Savaştepe Belediyesi yeni taş şantiyesinde kurulum çalışmaları tamamlanmak üzere. Kilit parke, taş dökümünü yapacak olan makinenin şantiyeye getirilmesi ve kurulmasıyla üretime başlanacak. Kurulum çalışmalarını yakından takip eden Savaştepe Belediye Başkanı Turan Şimşek, şantiyede gelinen son durumu anlattı.
Seçimlerden sonra hemen Savaştepe'nin çok acil ihtiyacı olan taş makinesini bir an önce Savaştepe'mize kazandırmak için araştırmalara başladık. Bu konuda titiz davrandık. Bütçemize uygun, bizim imkanlarımız ölçüsünde ve bize en iyi hizmeti verecek makine araştırmalarını tamamladık ve ihale sürecine geçildi. Araştırma sürecinden sonra bu süreci de tamamladık Allah'ın izniyle. Bugün itibariyle de taş makinamız geliyor. Bu hafta içerisinde de inşallah kurulumu tamamlanacak.
Özellikle köylere parke taş döşenmesi konusunda hassasiyet gösterildiğini ifade eden Şimşek, makinelerin çalışmasından itibaren taş döşeme çalışmalarına hızla devam edileceğini söyledi.
Şantiyemizde kendi ihtiyaçlarımız olan taş, e, kilit parke taş e, dökümüne başlayacağız. Aynı zamanda e, kırsal mahallelerimizdeki ihtiyaçların giderilmesi için bu, bu yılı biz taş yılı olan, e, olarak ilan ettik. İnşallah hem merkezimizde hem kırsal mahallelerimizde e, iki bin on beş yılı e, çok hızlı bir şekilde taş döşenerek insanlarımızı, halkımızın e, çamur e, deryasından kurtarmak niyetindeyiz.
Vatandaşlardan bu konuda sabır beklediğini ifade eden Şimşek, taş şantiyesinin tüm Savaştepe halkı için hayırlı olmasını diledi.
İnşallah e, bu konuda e, arkadaşlar e, zaten deneyimli. E, Allah'ın izniyle bahar ayına kadar e, hazırlıklarımızı yapacağız. Günlük makinamızın kapasitesi bin metrekare taş dökme potansiyelinde. İnşallah e, o zamana kadar, bahar aylarına kadar hazırlıklarımızı yapıp taşlarımızı hazırlayacağız. Ondan sonra da hızlı bir şekilde sahada bunların döşenmesi noktasında çalışmalarımızı başlatacağız. Savaştepe'mize hayırlı olsun diyorum. İnşallah e, güzel hizmetler devam edecek. E, insanlarımızdan biz sabırlı olmalarını özellikle istiyoruz. Çünkü hiçbir şey hemen akşamdan sabaha kadar olmuyor. Her şey bir zaman ve süreç içerisinde devam ediyor. İnşallah hayırlı olacak. Ben e, Savaştepe'mize hayırlı olsun diyorum.